Uh, you, you, you came our city uh, and uh, you interviewed with our uh, mayor, uh, and we want to hear your expressions about Expo and our city.
Mm. Mm. Well, first of all, thank you very much. I'm here to, on the invitation of the mayor, because uh, we know each other from before, and uh, I'm very happy to see the progress in the Expo uh, field. I have experience with Expo Antalya, and I'm very happy that Maraş is now hosting another Expo, and we are trying our best to, to uh, assist you in this uh, enterprise.
Uh, Sayın Başkan'ın davetiyle buraya geldim. Ee, onu daha önceden de tanıyordum. Ee, buradaki, şehirdeki ve Expo alandaki ilerlemeleri gördüm. Çok memnuniyet duydum. Ee, bu konuda e, birlikte neler yapabileceğimiz, ne türlü destek verebileceğimiz konularını görüştük.
And uh, we will now go to the site and we'll have a look, and then we give our impressions to Germany.
Ee, şimdi e, alana gideceğiz. Alandaki ilerlemeleri de inceleyeceğiz. Ee, ve e, bu konudaki e, gelişmeleri ülkeme bildireceğim.
I wish you success.
Size başarılı bir expo diliyorum.
Peki e, efendim dün e, önce Afganistan sonra da İtalya ile biliyorsunuz anlaşma imzalandı.
Evet. Evet.
E, dün İtalyan e, bahçe İtalya bahçe koordinatörüydü sanırım.
Hı hı. Hı.
E, İtalya
Uh, they say that yesterday we have signed a contract with Italy, and uh, Italian coordinator told that uh, they will bring some Italian culture, music, cuisine to Kahramanmaraş, and they say, can we expect uh, such kind of intention from German, German side?
Mm-hmm. You know, German-Turkish relations are very close, and uh, in all fields, in all areas, in the cultural area, in the political area, in the, from among the people. And uh, of course, if the project comes closer, we will try to, to assist you with all these uh, events you mentioned.
Uh, biliyorsunuz Türkiye ile Almanya'nın çok yakın ilişkileri var her alanda. Hem politik alanda hem kültürel alanda. Ee, tabii ki e, böyle şeyleri bizden bekleyebilirsiniz. Proje yaklaştığında da e, daha açığa çıkacak böyle şeyler.
çok, çok.